elli beş yaşında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden dizi sektörünün tanınmış ünlü oyuncusu Rüştü Köknar Tezay son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İki aydır kanser tedavisi gören M D M Print Yönetim Kurulu Başkanı Rüştü Köknar Tezay geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. elli beş yaşında vefat eden Rüştü Köknar Tezay için Fenerbahçe Camii'nde cenaze namazı kılındı. Taraftarı olduğu Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bayrağına sarılan Tezay'ın cenazesi cami avlusuna getirildiğinde gözyaşları sel oldu. Ünlü oyuncu Tezay'ın annesi Güner Tezay ve kardeşi Irmak Tezay taziyeleri kabul etti. Sanat camiasını yakından tanıdığı bir isim olan Rüştü Köknar Tezay'ın ölümü ünlü isimleri yasa boğdu. Birçok ünlü isim Tezay'ın son yolculuğunu uğurlamak için Fenerbahçe Camii'ne koştu. Cenazeye Engin Akyürek, Aras Bulut İynemli, Tolga Sarıtaş, Zeynep Mayruk, Binnur Kaya, Bige Önal, Melis Birkan, Özgür Çevik, Sarp Akkaya gibi birçok ünlü isim katıldı. Ünlü oyuncu Rüştü Köknar Tezay'ın naaşı öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ömer Ali kabristanlığına defnedildi. Ünlü oyuncu Tolga Sarıtaş tabut başına uzun süre gözyaşı döktü. Aras Bulut İynemli ve Özgür Çevik sarılarak birbirini teselli etmeye çalıştı. Ünlü oyuncu Engin Akyürek de dostuna son görevini yerine getirmek için cenazede hazır bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.